Herkes eğer yerini aldıysa ki salonumuz yetmedi. O yüzden de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun. Kim?
Abi yeni başlıyor işte, daha henüz daha basın yeri geldi. Evet, buyurun gelin.
Çok kıymetli basın mensuplarımız ve çok kıymetli partili üyelerimiz, yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz ve partimize gönül veren tüm kıymetli dostlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biz bugüne kadar 5. yılımızı kutladığımız bu 2022 yılı içerisinde kurucu merkez ilçe başkanı olarak başladığım ve daha sonrasında yaklaşık 1,5 yıldır, hatta 20 aydır diyeyim, il başkanı olarak görevime devam ettirdiğim partimiz için beraber, yöneticilerimle beraber elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalıştık, yapmaya çalışmaya da devam ediyoruz. Hepinizin bildiği üzere 7 Ocak 2023 tarihinde Meydan AVM'de Kültür Merkezi'nde Isparta İl Başkanlığı Kongremiz olacak. 3. olan kongremiz olacak. Bu kongrede de tekrar adaylığımı siz değerli dostlarımızın, üyelerimizin ve kıymetli basın mensuplarının karşısında deklare etmek istedim. Hepinizin malumu olduğu üzere biliyorsunuz bu bir demokrasi yarışıdır. Tüm adaylarımız da, çıkacak bundan sonraki adaylarımız da daha önce ilçelerimizde olduğu gibi bizlere değer katar, renk katar, zenginlik katar. Biz bu düşünceyle bu partiyi kurduk. Hiçbir baskı, hiçbir düşüncenin, yanlış düşüncenin partimizin adayları üzerinde olumsuzluklar oluşturacağı bir duruma mahal vermek istemiyoruz. Evet, mevcut il başkanı olmam ve tekrar il başkanı adayı olmam bile diğer adaylarımızın önünde kesinlikle böyle bir sıkıntılı süreç ya da partimiz için bir çıkmasalardı gibi düşünmüyorum. Çünkü biz biliyorsunuz bundan 5 yıl önce Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in bir haksızlık, bir adaletsizlik üzerine kurulan bir partiyiz. Hakkı olduğu bir genel başkanlığın elinden alınması üzerine kurulan bir partiyiz. Bu konuda da ne kadar demokrat olduğumuzu, ne kadar demokrasiye aşık olduğumuzu tüm Isparta'ya, Türkiye'ye, tüm teşkilatlarımız kanıtlamıştır. Bizler de devam edeceğiz. Tekrar sizleri burada bu büyük kalabalık karşısında heyecanlanmamak mümkün değil. Gerçekten çok büyük heyecanımız ve bununla beraber çok büyük gurur duyuyorum. Çünkü biz bu yola baş koyduğumuz günlerde, ilk girdiğimiz seçimlerde total 300 üyemiz varken 650 sandık bekledik merkezde.
O günlerden bugünlere geldiğimizde partimize olan teveccühün, genel başkanımıza olan güvenin ne kadar arttığını görüyoruz. Şu anda merkezde 1900, Isparta genelinde de 3500, 3800 üyeye sahibiz. Adım adım da büyümeye devam ediyoruz. Bununla gurur duyuyoruz ve bu harçta, ilk başından beri kurulan bu harçta ilk başta Isparta için, ilk başta rahmetli kurucu il başkanımız Mustafa Şimşek'i anıyor. Onun yönetimini, o günkü tüm dostlarımızı, ilçe başkanlarımızı hepsini verdikleri emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tekrar huzurunuzda 7 Ocak 2023 tarihinde gerçekleşecek olan il kongresinde adaylığımı açıklıyorum.
Büyük Başkan Hasan BÜYÜKÇAM! Büyük Başkan Hasan BÜYÜKÇAM!
Hepinize çok teşekkür ediyorum bu değerli katılımlarınızdan dolayı. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.